Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Bugün bir art journal sohbet videosu çekiyoruz.
Mükemmel sofra bezi manzarası eşliğinde Gülsima'nın kanalına.
Şimdi sırayla çantalarımızı göstereceğiz. İlk olarak ben göstereceğim çantamı. Evet, çantam burada ve burada da canım anahtarlığım var.
Evet, bu da benim çantam arkadaşlar. Böyle. Bu arada arkadaşlar ben Ceyda. Merhaba.
Ve şimdi içindekileri göstereceğim. Öncelikle şu kutuyu başka bir videoda göstermiştim. Bunun içerisinde benim kendi yaptığım çıkartmalar var. Burada art journal defterim var. İçinde art journal sadece bir tane var. Çünkü karışık bir defterdi bu. Diğer sayfalarını kopardım falan, bu hale geldi. Burada art journal dosyam var. Bunun için art journal malzemelerim var. Yani böyle yazılı kağıtlar falan var. Sonrasında böyle kullanmalık kağıtlar. Arkadan uçak geçiyor. Özür dilerim ses için. Uçak geçti. Devam edebiliriz. Burada bu şekilde kağıtlar var. Burada siyah beyaz şeyler var. Burada daha çıkartmaya dönüştürmediğim ve dönüştürmeyi de şu anlık düşünmediğim şeyler. Burada böyle şeyler. Burada washi tape desenleri. Burada da böyle harfler falan var. Evet, burada da iki tane kalemlik var son olarak. Bir de şurada şey falan var. Yapıştırıcı falan var. Görünüyor mu?
Evet.
Yapıştırıcı işte. Burada bu kalemlikte Sharpie'lerim var. Ve bu kalemlikte de, yani burada ne olduğunu ben de bilmiyorum aslında. Şimdi bakalım bunda ne var. Burada böyle bir maske var. Bunu ben boyamıştım. Hatta bizim sınıfta olanlar hatırlar.
Evet.
<laughs> Bunun mükemmel bir anısı var. Açamıyorum, bir dakika, açıp geliyorum. Böyle bir maske.
<laughs> Harika bir anısı var.
Bunu niye <laughs> buraya koyduğumu ben de bilmiyorum. Dediğim gibi ben de bilmiyorum içinde ne olduğunu. Biliyorum da bilmiyorum. Sonra burada postitler var. Post-it değil mi adı?
Evet.
<laughs> Adını unuttum. Evet, sonra burada makas falan var.
Aa, çok güzel. Şuna bakın.
Böyle küçük bir renkli bant var. Sonrasında burada karışık kalemler var. Görünüyor mu ya?
Görünüyor görünüyor.
Evet, sonra iki tane Tombow brush pen falan, işte öyle bir şeyler.
Dual brush.
<laughs> Sonra işte Stabilo Pen 68 falan. Bu şekilde karışık şeyler var, kalemler.
Evet arkadaşlar, şimdi benim çantama geçelim. Şöyle açayım hemen. İlk olarak böyle bir kalemlik getirdim. Bu kalemliğin içinde fırçalar var. Böyle kurşun kalemler, çizim kalemleri, böyle makaslar vesaire. Bu tarz şeyler var.
Sonra bir tane dergi getirdim. Böyle art journal defterim var. Küçük art journal defterim var. Böyle. Sonra ajandam var. Bunun stickerlarını kullanırım diye düşündüm. Şöyle göstereyim.
Keşke ben de getirseydim ajandamı.
Evet. Sonra bir tane böyle bir dosyam var arkadaşlar. Gülsima'nın dosyası gibi. Bunda da art journal malzemeleri var. Ve böyle bir tane renkli kağıtların olduğu bir dosya var. Bu kadar. Sonra böyle bir tane Starbucks kutusuna Sharpie'leri koydum. Sonra böyle karışık kalemlerin olduğu bir kalemlik daha var. Böyle bir kalemlik daha var. Bu kalemlikte de kurşun kalemler falan var. Uçak geçiyor. Sonra arkadaşlar belki kullanırız diye sulu boya suyu getirdim. Böyle küçük bir defter. Stickerlarımın olduğu bir kutu. Biraz, henüz çok az yaptım. Sonra böyle bir kutu var. Evet, sonra böyle zarfların olduğu bir poşet ve kilit. Bu kadar.
Ceyda bu kadar diyor.
Sulu boya.
Ya bir şeyler daha çıkıyor arkadan. Bir şeyler daha çıktı her zaman gibi.
Evet, sulu boya. <laughs> Ve normal koli bandıyla çift taraflı bant getirdim. Belki kullanırız diye. Evet arkadaşlar, şimdi art journal defterlerimizi çıkarttık. Bir yandan yapacağız, bir yandan da bazı anılarımızı anlatacağız size.
Evet. Evet. Evet, şimdi yapmaya başlıyoruz.
Yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Gülsima ile yaşadığımız bir anı geldi aklımıza. Üç Gözler bu anının adı. Şimdi bizim okulumuzun <laughs> -3. katı vardı arkadaşlar. Hala da var. Ve bu katta bir tane yangın kapısı vardı ve deliği vardı. Biz sürekli buradan böyle bakıp bakıp böyle kendi kafamıza bir şeyler yaratıyorduk, böyle işte korku şeyleri falan. Sonra bir keresinde ben bu delikten bakarken üç göz gibi bir şey gördüm. Ya belki görmemişimdir, bilmiyorum. Olay çıkması için falan böyle bir şey uydurmuşumdur ama sonra Gülsima'ya da gösterdim. Gülsima da görünce biz çığlıklar atarak tabii kaçtık oradan.
Ben de muhtemelen olay çıkması için Ceyda'nın dediğini onayladım.
<laughs> Sonra bu olay hocalara falan taşındı hatta. Yani bayağı iyiydi. Ay, ben bunun şeyini çıkardım.
Ben de hala çıkaramadım bunu.
Bir sürdüğü için kendisi.
Çıkarabilir misin? Bir kere de Türkçe dersinde hoca işte beş duyuyla hissedebildiğimiz bir şeyler diyordu, işte ne anlattığını hatırlamıyorum.
Sonra 5 diyor.
Sonra biz de sınıfça beş duyu organımız var şarkısını söylemeye başladık Pepe'nin. Bu bizim sınıf için fazlasıyla normal bir şey.
Arkadaşlar şöyle katalogdan bir tane şöyle ruj kestik. Ceyda da kesecekti ama onun keseceği rujun başına bir takım olaylar geldi. Şu şekilde. <laughs> Bu hale geldi ruj. Ve arkasında bir tane ruj vardı. O da bu hale geldi. Maalesef. O yüzden Ceyda da şu an başka bir şey kesiyor.
Arkadaşlar şimdi benim de kesimim bitti. Böyle bir şey kestim.
Bu arada burası aşırı derecede dağıldı. Şimdi gösteriyorum. Şu an buranın durumu bu şekilde. Evet, art journal'ımız tamamlandı. Eve gidince de şuraya tarih falan yazarız. Şimdi evet, günü falan yazarız, işte bir şeyler yaparız.
Günümüzü de yazarız.
Şu an çok kötü bir şey fark ettim.
<laughs>
<laughs> Ya ağlayacağım, bu ne ya?
Toplum bir mikasına bakacağım, hala ortaya çıkmadı.
Tamam, bu arada Ceyda'nın makası kayboldu. Şu an onu arıyor. Bu da böyle değişik bir şey olmuş oldu. Olsun, sıkıntı yok.
Arkadaşlar şimdi toplandık, gidiyoruz Gülsima ile beraber okula gidiyoruz. Okulumuza yürüyerek gideceğiz. Şimdi markete gidiyoruz.
İnşallah telefonum kapanmaz, şarjı çok az.
Tatlı bir şeyler alalım.
Bence de.
Ne yapıyor? Tamam. Bisküs.
Çok tatlı.
Çıkarayım mı?
Bu arada şarjım bitebilir her an ve çekim aniden durabilir. Kusura bakmayın. Sana elime alacağım.
Hı. Tamam dur bisküs. Dur kızım dur. Gel gel gel.
Ya yerim ben seni. Ben de elime alacağım. Ya yerim ben bunu, şuna bakın.
Bak eline koy, çok tatlı durur. Eline koy.
<laughs> Yerim ben bunu.
<laughs> Bisküsüm benim gel.
<laughs> Ya tipe bak. Kapatabilirsin.